Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Betül'ün mutfak setini tanıtacağız.
Kötü arkadaşlar.
Evet. Betül'ün mutfak setinde böyle bir musluğu var su akıtan.
Açıyorum ya. Ondan şimdi
Evet, böyle burada ocağı da var. Ve yemekleri. Birazcık sizlerle böyle oyun oynayacağız. Hem tanıtacağız hem de oynayacağız.
kötü arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Evet, Betül hangi yemeği yapıyorsun? Üzüm ve kabak yemeği.
Bunlardan
Yanına da marul. Yanına da elma ya da şeftali. Şeftali herhalde bu. Tam bilmiyorum ama.
evet. Tamam. Bence bunu koymayalım.
Tamam, şeftaliyi koymayalım. Ekmeğimizi de yapalım. Buraya ekmeğimizi de koyalım.
Tamam.
Evet, ekmeğimiz de olsun.
Bu senin
Evet, <laughs> ekmeğimiz suya düştü.
bunu bırak ama.
Ama yumuşak değil, sert. Evet, hemen ekmeğimizi çıkaralım.
Onu versene. Pembeye.
Bunu mu?
O pembeyi ver.
Bunu.
Onu dök.
Dökelim.
Öyle dök. Tamam.
Al bakalım.
Şimdi bunu böyle olsun.
Al bakalım ekmeğini de yanına.
Bir bu.
Yanına bir de karpuz koymuş.
Değil mi? Ekmek de koyabilirsiniz.
Evet, koydum buraya ekmeğini.
Tamam.
Pizzayı veya keki de buraya koy, tamam mı?
Tamam. Koyacağım zaten.
Evet.
Bekle koyacağım.
Koyayım.
Koyuyorum.
Sen koy.
Bunlar pişsinler.
Tamam. Getir buraya koyalım da pişsinler.
Olur.
Getir.
Böyle.
Diğerine getir aşkım. Hı.
Tamam.
Evet.
Makine daha koyalım bence. Bunlar da bence burada dursunlar.
Tamam. Bence ne yap biliyor musun? Bunu buna değil de böyle koyarsın bunu. Dur. Buna da başka bir yemek koy, tamam mı?
Olur olur. Bir kakao. Bir kakao, bir kakao.
Evet, buna da karpuz koyalım. Bir de kek.
Bu pasta.
Pasta koyalım, tamam. Pasta. Yanına da pizza, dur. Şunu şöyle bir şey yapalım. Hı. Tamam, yanına da pizza. Yanına da üzüm.
Böyle dursunlar.
Hı hı. Tamam. Gel. Bunu da buraya koyalım.
Şipşak.
Evet. Ekmekleri de yanına koyalım mı bunların? Aa!
Koy hemen. Heh. Tamam.
Şimdi
Evet, yemeklerimizi pişirelim artık. Boom.
ya hayır ya böyle olsun.
Boom. Tamam. Dur.
Tamam. Şimdi pişiyorlar.
Hadi.
Şunları. Bak ekmeği kısarım. Ekmek nerede lan? Buradaymış.
<laughs>
Şunu da yutarım. Doldurduk. Şimdi kızartalım.
Buna da suyunu koyalım.
Hayır ya ben koymuştum ama.
Koy. Onu çok az koymuşsun. Koy onun suyunu.
Tamam, o kadar yeterli ama.
O kadar niye koyuyorsun?
Çünkü çok olursa dökülür, tamam mı?
Tamam.
Ama bunları kızartalım. Şimdi. Ama buraya basmayalım.